Avlunlar Eze Köyü'nün mesire alanındayız. Burada muhtarlık farklı işliyor. Biz de o yüzden muhtarımızın yanındayız. Muhtarım, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ezeköy Muhtarı Ferhat Kılıçaslan. Aslan yattığı yerden belli olur düşüncesiyle ilk icraatım muhtarlık binamı yaptım. Makam binamızı köy içerisinde gerçekleştirdik. Üst kısmına da camimizin bahçesine yer kazandıraraktan şadırvan haline getirdik. Tabii bu arada ondan sonra köyümüzün altyapısı yoktu. Altyapıyı yeniledik. Parkesi olmayan yarıdan fazla köyümüzün içerisinde parke yoktu. Bunu on sekiz bin metre kareye yakın parkeleme işi yaptık. Köyün içme suyunu çözdük. Sıkıntısını da çözdük. Bundan dolayı köyümde yani yapılacak iş kalmadı ve köyümün de böyle bir güzel bir mesire alanına da gölete de ihtiyacı vardı.
Evet.
Tabii sulama yönünden sıkıntı çekiyorduk. Suyumuz yetersiz olduğundan dolayı bir e, şöyle baktık, birkaç kişi geldik, kafamıza yattı ve şu anda gözüken Miller mevkisinde dediğimiz bu alanı iki bin on dokuzda sondajlarını yaptırarak iki bin yirmi yılında inşaatına başlandı, projesi yapıldı ve e, Ezeköy'ü göletini, sulama göletini yaptık. Tabii bu göleti yaparken biz yine boş durmadık. Benim bekçiyle Ahmet abiyle beraber kamelyaları, Baybayan Mescit, Baybayan V C, V C'lere birer tane Baybayan tarafına klozet dahi koyduk ki yaşlı engelli olan kişiler rahatlıkla kullanabilsinler diye.
Evet.
Tabii bunun yanı sıra üç adet çeşme, misafirhanemiz, futbol sahası, voleybol sahası, on sekiz adet kamelya, çocuk parkı, ormanın içerisinde beton masalar, hepsini inşa ettik. Ve gelen e, misafirlerimiz burada rahatlıkla ya şu da olaydı, bu da olaydı düşüncesine kapılmadan her şeyi eksiksiz bulsunlar diye. Tabii bunu yaparken de bizim de gelen misafirlerimizden öncelikle şeyimiz çevreyi nasıl bulmaları gerekiyorsa o şekilde bırakmaları. Çünkü bizim buramız Tokat'ta nam saldı temizlik olaraktan. Bu sene çok Tokat'ta yoğun bir talep olduğundan dolayı araç başı on beş lira ücretli yaptık. Ücrette topladığımız ücretle iki tane eleman çalıştırdık burada.
Bunlardan da emekli ettikleriniz var.
Bu Ahmet abi buradan emekli ettik.
Biraz...
on beş lira araç başı toplanan ücretle. Tabii bu on beş lira ücrette topladığımız zaman hem bunların sigortaları yattı. Artı kalan parayla gördüğünüz gibi büyük salıncaklar kurduk. Ormanın içerisinde de vardı. Kıştan dolayı bunları kaldırdık çürümesin diye.
Evet.
Yazın tekrar kuracağız. Geriye artırdığımız parayla hem deterjan V C'lere hem çeşmelerimizin başına deterjan koyuyoruz vatandaş kullansın diye. Çöp poşeti. Geriye dönen parayla da tekrar yani çarkı döndürmeye çalışıyoruz.
Anladım.
Ve bu arada da ilk muhtarların içerisinde bir kişiyi muhtarlık olarak emekli etmiş olarak kişi muhtemelen benimdir. Başka da yoktur zannediyorum. Ee, Cumhurbaşkanımız ne diyor?
Ben diyor kefenimle çıktım bu yola. Ben de muhtarlığa geldiğim zaman ben babam dahi olsa yanlış karşısında tanımam dedim. Ben de kefenimle çıktım Cumhurbaşkanımız gibi olduğu için.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olasın.
Abi seni tanıyabilir miyiz biraz?
Ben Eze Köyü Muhtarlık'ta Ahmet Özveren. Muhtarım yanında iki dönemdir çalışıyorum. Ben muhtarın yanında yine çalışmamızı başarıyla bitirmiş olarak emekli olduk. Gereken yardımı yaptı. Allah razı olsun. Elini taşın altına sokmaktan hiçbir zaman kaçmadı.